Şu dünyada üç şey vardır.
Hadi hep beraber.
Yenilir lelem, yenilir hayran,
Yenilir.
Biri elma, biri armut. Nar da var lelem, nar da var hayran, nar da var. Elma bana, ayva ona, nar bana lelem, nar bana hayran, nar bana.
Süper. Süleymaniye Camii'ne gidiyoruz.
Herhalde şimdi arabayla gelirken düşündünüz ne iyi ki orada oturuyoruz. Gürültü yok, patırtı yok. Yoksa burada böyle bu gürültünün patırtının içinde yaşamak zor. Orası da Haliç. Şurası bu taraf bir yarımada. Ve bu yarımadanın durumu çok iyi. Neden? <coughs> Gemiler gelip böyle sakin, hiç dalgalı olmayan bir yerde demir atabiliyorlar. O nedenle buranın değeri çok fazla. Herkes burayı almak istiyor. Bu arada da başka bir şey söyleyeceğim. Mesela Kuzguncuk'ta hepimizin evleri var. Yalnız evlerimiz olsaydı yeter miydi? Okul da olmalı ki siz okula gidebilirsiniz. Dükkanlar olmalı. Değil mi? Bütün bunları düşünerekten insan topluluğunun içine bir böyle biz külliye diyoruz onu büyükler, bir yapılar topluluğu yapmak büyük bir hizmet yani orayı asıl yaşanılır. İşte burası da öyle. Şimdi burada biz en büyük yapı bu olduğu için cami zannediyoruz. Sadece Süleymaniye deyince. Halbuki burada cami var bakın. Bunun altında gördüğünüz dükkanlar var geçti. Orada kervansaray var. Bir halk mutfağı var. Yoksullara yemek veriliyor, yemek yeniliyor. Ondan sonra daha ileride bir hastane için tıp okulu var. Yanında da hastanesi var. Bugün bile kullanılıyor. Bu yapı yapılalı ne kadar olmuş biliyor musunuz bütün bu saydıklarım? 500 yıl olmuş aşağı yukarı. Yani biraz daha eksik ama ne? Yıldır bu yapı hizmet veriyor. Söyleyeceğim. Bunun yanında bakın burada bir şey var. Bu bir okul ama yüksek okul. Hatta doktora yapılan okul. Bunun yanında bir tane var. Daha var. O da gene öyle bir okul. Bunları burası olduğu gibi dümdüz yapsaydı siz şimdi buraları göremeyecektiniz. Ama bakın bu bacalara. Onları böyle basamak basamak indirmiş ki biz denizi, Haliç'i görebilelim. Ondan sonra şuranın altında kervansaray var.
Bunun öbür tarafında, bu yapının öbür tarafında başka okullar var. O zaman medrese diyor. Kanuni Sultan Süleyman kendisi adını taşıyacak böyle bir yapılar topluluğunun yerini kendisi ararken mimarına da söylemiş. Mimarı Mimar Sinan. Mimar Sinan'a demiş ki ara bakalım böyle bir yapıyı nereye yapabiliriz, ama kendisi de bu arada bakmış. Burada eskiden Bizans döneminde, yani Osmanlıların bizden önce buranın sahibi olanların yaptıkları büyük bir eski saray varmış. O saray yanmış, yakılmış, harap olmuş, yani artık kullanılamaz durumdaymış. Onun yerine bunu yapalım diye ikisi de düşünce birliği yapmış. Kim yapmış?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan. Kim yaptırmış?
Kanuni.
Kanuni Sultan Süleyman. O zaman Kanuni Sultan Süleyman döneminde bizim devletimiz dünyanın en büyük devleti. Para da bol. Ama bir cami yaptırdığın zaman bütün harcanacak para helal para olmalı.
Akçe akçe altınlarımız.
Mısır'dan büyük bir para gelmiş. Sultan demiş ki siz herhalde eczacı onlara, ondan böyle çok para geldi. Müfettişler yollamış. Bakmışlar ki hayır, o yıl çok bir tek bir yılmış, çok ürün vermiş ve gerçekten iyi para kazanılmış. Doğru, helal bir para. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer helal para girmezse bu yapı yapılırken o helal parayla yapılmazsa burada kılınan namaz sayılmaz. Tamam mı? Hiç boşa. Onun için burayı alalım derken bu kadar kocaman yapılar topluluğunu yapmak için burada iki tane de ev varmış. O evdekiler, evin sahipleri demişler ki biz yerimizi vermeyiz. Ve o iki kişiye, birisine bir başka bir mahallede ev yaptırılmış. Bir tanesinin de buradan kızı hiç ayrılmak istemiyormuş. Arkadaşları varmış. Nasıl siz birbirinizden ayrılmak istemiyorsunuz? Onlar da birbirlerinden, yani o kız da arkadaşlarından ayrılmak istemiyormuş. Onun için burada uygun bir yer bulunmuş. Onu almış, ona da o ev verilmiş. Yani gönül rızasıyla. Anlatabildim mi? Ve bu önemli bir öykü. Çünkü başkalarını üzerek bir şey yaparsanız bu doğru değil. Örneğin şimdi önünden geçtik. Aşağıda yeni cami var. Orada bir takım insanların elinden dükkanları, şunları bunları zorla alınmış cami yapmak için. Halk da affetmiyor öyle bir şeyleri.
Belli olmaz, doğru.
Nerede, nerede, nerede? Çünkü sultan bir an önce yapılması diye sabırsızlanacak. Halbuki sene geçmiş oturması bundan sonra yapılması gerek. Onun için Arada kaybolmuş. Sonra gene bulmuş. Yani bu yere oturmuş Sinan böyle etrafına bakıyor. Onun çırakları, kalfaları var, 90 kadar. Onlar da her biri çevrede bağdaş kurmuş, oturmuşlar.
Nerede çekeceğim?
Ustalarının gözünün içine bakıyorlar.
Allah'ım.
Hemen bir takım adamlar padişaha haber vermişler. Sen emir buyurdun, çalış diye ama Mimar Sinan çalışmıyor. 1, 2, 3, Sultan bıkmış bu yakınmalardan. Şunu gideyim bir de kendim göreyim demiş. Gelmiş bakmış ki gerçekten doğru. Söyledikleri gibi Sinan oturmuş ortaya. Ondan sonra hep böyle çevresine bakıyor. Her tarafa. Ondan sonra etrafında da dediğim gibi çırakları, kalfaları. Onun ne söyleyecek diye el pençe divan böyle uslu uslu onun gözüne bakıyorlar. Sonra demiş ki çağırın şunu bana. Sinan oturduğu yerden kalkmış. Böyle sanki şimdi mesela ben böyle gurur yürüyebilir miyim? Bakıp o bana dokunmasın diye böyle, böyle, böyle yürüyerek sultanın yanına gelmiş. Sultan hemen anlamış ki Mimar Sinan oturuyor, tasarlıyor. Yani asıl çalışmayı yapıyor. Bırakın adamı çalışsın demiş ve gitmiş. Yani o etrafında onu durmadan kol sokmak deriz. Sultana gidip de yakınanlar çalışmıyor etmiyor diyenler onu anlamayan insanlar. Ama sultan onu anlayan bir insan. Zaten bu yapı bittiği zaman da anahtarla ilk defa kapıyı açsın diye anahtarı sultana uzattıklarında sultan demiş ki bu eserin sahibi kim? Mimar Sinan yaptı bunu. O zaman bu yapıyı açma şeyi de onuru da onundur. Mimar Sinan'a anahtarı vermiş, o açmış. Böyle çalışıyorlarmış burada. Bütün her işçiler, kimileri o taşları yontuyor, kimi o pencereleri döküyor, her bir şey. Çocuğun biri koşmuş gelmiş, mesela senin kadar bir çocuk. Mimarbaşı, mimarbaşı demiş, minare eğri. Hep beraber bakmışlar. Tabii ustalar, çıraklar, hayır eğri değil ama bakalım Sinan ne diyecek? Ha eğri mi neresi? Bak şöyle eğri. Hemen oraya adam çıkarmış, bir urgan bağlatmış. İşçilere demiş ki hadi bakalım bir tarafa doğru çekin.
Anne o zaman
Çekmişler. Tabii ne kadar çekebildilerse. Düzeldi mi demiş. Düzeldi mi minare? Ha, o da düzeldi demiş. Onun üzerine sonra demişler ki ya çocukla çocuk oluyorsun. Halbuki Sinan ne yaptığını çok iyi biliyor. Ondan sonra niye böyle yaptın demiş. Eğer onu ben düzelttirmeseydim çocuğun kafasında o minare hep eğri kalırdı.
Evet, doğru.
Tamam.
Çok güzel.
Burada bakın bu burasına biz avlu diyoruz. Bu avluda bir son cemaat yeri var. O caminin içi insanlarla dolduğu zaman daha insanlar gelirse onlar da burada namaz kılabilsinler diye son cemaat yeri. Orada bakın pencereler var. İmam orada mesela ta önde durup da dua ederken diyelim ki Tanrı uludur dedi. Buradakiler duymaz. O zaman orada duran adam tekrar eder onu. Tanrı uludur diye buradakiler de duyar. Orada da bir görüyorsunuz çok güzel, çok şirin bir yapı var. O yapının hadi gelin yanından bakalım içine. Onun tavanına bakın ne kadar süsleme güzel ve su oradan dökülüyor. Atarlar. Oradan bakın su yukarıdan geliyor. Böylece suyu havalandırıyor. Bir takım zararlı maddelerden kurtarıyor. Şimdi gene gelin gölgeye. 40 tane su kaynağı bulmuş. Göz denir su kaynağına, 40 göz. Gelmiş anlatmış sultana. Bak bu suların hepsini toplayacağız, kente getireceğiz. Bunu yapabilir misin? Yaparım. Bütün bu yapılara harcanan para kadar para harcanmış.
Aldı kafanı.
Ve oradan uzaktan, yani buradan aşağı yukarı ta Haliç'in dibinden öteye bir sürü yerlerden suları toplayıp kanallar yapmış. Kimi yerde tünel, kimi yerde kemerler var ya, hani Kemerburgaz falan diye anlatıyorlar. Kemerlerin üzerinden geçirerek suyu büyük bir ustalıkla o zaman yapılamayacak kadar önemli bir teknik beceriyle başkasının yapamayacağı kadar kente getirmiş. Ve de o zaman böyle yerlere geliyor su. Maksim diyoruz biz. Maksem diyoruz. Ve buralarda taksim ediliyor, dağıtılıyor. Onun için çok önemli yerler. Bu şeyin içinde bunu yaparken Sinan için dedikodu çıkarmışlar. Tamam kente su getirdi ama kendi evine de kaçak su aldı. Hemen adam o zaman düşünün çok değerli bir adam. Yani Bayındırlık Bakanı, İmar İskan Bakanı hepsi orada sultanın gözdesi. Ama öyle bir yakınma olunca hemen mahkeme etmişler. Keşifler yapılmış, yani yerinde görmüşler her şeyi. Ortaya çıkmış ki Sinan böyle bir şey yapmamış. Yoksa gene yapının içine haram girecekti. Onun üzerine onu şikayet edenler mahkeme edilip onlar atılmışlar içeriye.
Bu suyu sadece bu kadar ustalıkla yapmak olan tabii ki marifet. Bakın daha 500 yıl önce o mermerler ne kadar güzel oyulmuş, o süslemeler ne kadar güzel yapılmış. Bütün o ustalar o dönemde gerçekten kendi dallarının en iyisini yapıyorlar. Ve bütün bunların yanında ama bir de toplum olarak hiç çalmadan, çırpmadan, doğru yoldan hizmet etmek diye bir şey var. Tamam mı? Bir şey sormak istiyor musunuz? Peki ben yine devam edeceğim sizi yormadan. Ama bir şey geldiği zaman aklınıza sorun hemen. Ben bunu anlamadım, ne demek istiyorsun diye. Şimdi Sinan bu olayları yapabilmek için nasıl yetişmiş? O zaman bir adet varmış bizden önce de, yani 1000 yıl önce de. Çok çocuklu ailelerden kimi akıllı çocukları alırlarmış. Onları özel yetiştirirlermiş. Önce çok iyi konuşan, iyi yaşayan ailelerin yanına verir. Onların güzel konuşmalarını, başkalarının yanında doğru dürüst oturup kalkmalarını öğretirlermiş. Sonra da kendi becerilerine göre ya işe, yani bir sanat öğrenmeye yahut da okula. Okula gidenler devlet adamı olurlarmış, sağ olun. Devlet adamı olurlarmış. Mesela Sokollu Mehmet Paşa böyle bir adam. Bütün Osmanlı İmparatorluğu'nu yönetmiş. Mesela Selçuklar'da bir Karatay var. 4 tane sultanın döneminde bazen üçünü bir tahtta oturarak, yani yönetimde bütün memleketi yönetmiş.
Yorumunu bana yaparken.
Bu şeyde Sinan da Kayseri'den buraya getirilmiş. Kendisi anlatıyor. Fatih'in oğlu 2. Beyazıt var. Onun zamanında. Fatih kim? İstanbul'u alan adam. Ondan sonra o dönemde oradan alınıyor, buraya getiriliyor ve o zaman da 13, 14, 15 onu tam bilmiyoruz. Mimar Sinan'ın çok yakın arkadaşı bir şairmiş. Hep şaire anlatmış bunları. O da yazmış. Mesela ben oradan biliyorum bunları. Anlatabildim. Sonra bir takım tabii araştırmacılar, incelemeler var. Abilerimiz, büyüklerimiz, amcalarımız, dedelerimiz. Onlar da yazıyorlar. Bazen uydurma, bazen oradan buradan böyle şey ama biz böyle ak üstünde kara yazılı doğru şeylere inanma durumundayız. Onlardan öğrenip aktarıyoruz. Evet.
Bir de eskiden Karaköy'de önden geçince şey zannederler, bugün uğursuz günüm diye.
Evet. Ondan sonra hemen dualar bilmem neler. Onlar her zaman da böyle bir şeyler var. Onları işte atlamayı da bilmek gerek. Tamam, öyle bir şey yok.
Sinan Köyü için suları nasıl aldı?
Aa, çok güzel soru.
Şimdi buradan su kaynıyor dedim ya, dolaştı gitti, bak doğada bir su kaynıyor. Onun hemen etrafını temizledi, bir kanal yaptı, getirdi, öbür gözeyle birleştirdi. Yani öbür su kanalı ile birleştirdi. Sonra orada
Yani onların dünyasındaki su kanalıyla.
tabii dünyadaki sudan, yani ya dünyadaki sudan dediğim şimdi buharlaşıyor, çıkıyor, sonra yağmur olarak iniyor katmanların içinde, orada da ayrıca temizleniyor. Sonra bir gün o kadar kaynak olarak çıkıyor ortaya. İşte onu bulmak mesele. Orada sessizlik gerekli. Onun için içeride birbirimize konuşmak, itişmek, kakışmak yok çocuklar. Tamam mı? Saygıyla. Hadi bakalım.
Süleymaniye içine geldik. Cengiz amcam Dayday çocuklara anlatıyor sessizce. Oturabilirler. Ay ne güzel.
Burada yapılacak yapıları yapsınlar diye. Ve Sinan'ın zamanında bakın oradaki o gösterdiğim dışarıdaki mermer işçiliği. Şurada bakın bir ahşap şey var, görüyor musunuz? Böyle kürsü gibi. Oraya çıkıyor vaiz dediğimiz, yani konuşmacı. Oradan sizin bana sorduğunuz gibi soruyor örneğin birisi. Başıma şöyle bir şey geldi, bu nedir? O oradan ders veriyor. Yani burası sadece namaz kılma yeri değil, aynı zamanda ders yapılan yer, konuşmalar yapılan yer ve de toplumun bir anlamda merkezi. Askere gidilmeye karar verilmişse yahut da sultan bilmem ne yapmıyor, o karar buradan duyuruluyor herkese. Burada tabii başka şeyler de var ama onlar sizin şimdi şeyiniz için uygun değil, gerekli değil. Ama buranın önemli bir atmosferi. Bakın orada renkli camlar, oradan belli ışıkta, yani belli renkte ışıklar geliyor. Gördüğünüz gibi bu kadar koca bir şeyin içinde insan ezilmesin diye şu ışık düzlemini yapmış. Aynı bizim evimizin yüksekliği kadar neredeyse, siz kendinizi rahat hissediyorsunuz. Burada eskiden elektrik yoktu, mumlar yanardı ve sis çıkardı. Öyle yer açıklıklar bırakmıştır ki o sis toparlar. Bakın ta yukarıda şey var, şurada delikler falan. Orada yukarıdaki bir odada toparlanır. Onları kazır toplarlar. En iyi mürekkep o sislerden yapılır. O biraz önce içinden geçtiğimiz çarşıda Süleymaniye mürekkebi satılır.
Anlatabildim mi? Bunun döşemesi bakın 500 yıl bir santim çökmeden duruyor. Nasıl duruyor? Bunun altı olduğu gibi kanal. Bütün gelecek suları topluyor. Ve onların zaman zaman girip altlarının temizlenmesi, bakılması gerek. Yani burada birdenbire bir yerde görmüşsünüz, duvarda ağaç görmüşsünüzdür, ağaç çıkar. Yani incir şeyisi. Örümcekler sarar. Yani bunların her birinin görevlisi var, öyle bakılıyor. Ve de çok sağlam yapıldığı için, gerçekten özenle yapıldığı için de işte 500 yıldır hala kullanıyoruz. Bu çok önemli. Sinan her yaptığı işi çok severek yapmış ama çok iyi yetişmiş dedim ya, askermiş de. O ne demek? Ordu ile beraber dünyada yapılan bütün işleri görmüş. Her birisinden bir şey öğrenmiş. Sonra da gelmiş Kanuni gibi bir sultanın isteklerini yerine getirebilecek becerilere sahip olduktan sonra ona büyük işler verilmeye başlamış. İlk kez 50 yaşlarına, yani 40 küsur yaşındayken 41-42 diye tahmin ediyoruz, Şehzade başını yapmış. Ona bizim halkımız çıraklık işi derler. Sonra bu önemli bir işi Süleymaniye. Süleymaniye zamanında dünyanın en büyük yapılar topluluğu. Ve gerçekten kültürel açıdan baktığımız zaman da hem dünya kültürüne katkı, hem dünya becerisine, mimarlığına katkı. Onun için uluslararası sofraya bizden bir katkı. Anlatabildim mi? Herkes övünür dünyada. İlk uçağı biz yaptık. İlk kez biz uçtuk. Ruslar derler ki ilk kez bir Rus uçtu. Biz deriz ki hayır, ilk kez bir Türk uçtu. Galata Köprüsü'nden kanat taktı. Hazerfen Ahmet Çelebi vardı. Uçarak Üsküdar'a indi. Amerikalı der ki ben uçtum. İngiliz der ki o. Herkes övünür ortak sofraya, insanlık sofrasına ne getirdi diye. İşte Mimar Sinan bizim o insanlık sofrasına getirdiğimiz en önemli katkılardan biri. Mimar Sinan nasıl yetişmiş? Her dalda öğrenerek yetişmiş.
Evet.
Her daldan diploma almış.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Hani dediniz elektrik olmadan önce buralarda mumlar vardı diye.
Hı. Kandil vardı, mum vardı.
Elektrik olmadan önce bunlar hala sönmeden burada duruyor muydu?
Hayır, şimdi elektrik var diye biz o kandillerin içindeki şeyi aldık, oraya ampulleri koyduk.
Kandiller.
Şimdi yanıyor, görüyorsun, aydınlık oluyor.
Yani ampullerini
Ama eskiden bunlar yokken orada bayağı dediğim gibi mum gibi şey yanıyor, yağ yanıyor.
ampuller yerine mumlar var.
Yani mum şöyle bak. Evde deneyebilirsin eğer annen kızmazsa çaktırmadan. Küçücük bir kabın içine zeytinyağını koy. İçine pamuk ipliğini böyle koy. Bir yak. O en temiz ışık verir. Hem de havayı temizler. Anlatabildim mi? En güzel ışığı o zeytinyağı verir. Yani kandillerde de değişik şurada yağlar var.
Burada bir soru var.
Hı. Sor.
Bir de elektrikle ilgili ben bir tane küçücük bir şey biliyorum.
Hı, söyle.
Şimdi bir tane televizyon çocuğu bir çocuk var. Öğretmen ona soruyor. Eğer elektrik olmasaydı ne yapardık? Televizyon çocuğu diyor ki televizyonu mum ışığında izlemek zorunda kalırdık. Öğretmenim diyor.
<laughs> İyi bak ne güzel gördün mü? Bilgileri bağlamak birbirine ve de aktarmak. Sinan ama Selimiye'yi yaparken 80 yaşında elinde kocaman bir demir asa fırdolayı dolaşıyormuş bütün yapıyı. Hiç yorulmuyormuş. Ben o onarılıyordu. Bir çıkayım bakayım dedim. O kubbenin oraya kadar çıktım. 3 gün belimi doğruldu.
Bir
O biraz hani eskilerin dediği gibi idman meselesi, alışkanlık meselesi.
şey söyle.
Efendim.
İmam odasına bakacağız.
İşte imamın odası orası ama gördüğünüz gibi sonradan tahta şeyle çevrilmiş, şöyle yapılmış. İmamın odası diye bir şey yok.
Ne kitabı?
Bunlar benim size anlattığım öyküleri yazdığım bir kitap.
Özel aldın mı bir tane?
5-6 kez basıldı ama ben getirttim sizlere dağıtabilmek için.
Ben de alabilirim.
Özel bir tane aldın mı?
Aa, ben aynısından almıştım.
Al bir tane.
Ay almamıştım.
Okulumuzu çok seviyorum.